Merhaba güzel insanlar. Güzel bir kadın elinde pala ile düşmanların arasına bir hayalet gibi dalıyor, deli gibi rakiplerini indiriyor. Ama hemen ardından arkasındaki adam aniden fırlıyor, devasa birini tek eliyle yakalıyor, diğer eliyle de silahını çekip onu metrelerce sürüklüyor. Bu film tam bir aksiyon fırtınası olacak. 2024 Ün Hong Kong aksiyon filmi Fırtına Bulutu Inda dövüş yıldızı Anchi Kid de var. Polis ve yeraltı dünyası arasında ateşli bir savaş bizi bekliyor. Sizce kim haklı? Uzatmadan, hadi bakalım, bir tapınakta Kanada'da olaylar başlıyor. Hong Kong'un yeraltı kralı Baoca, yerel uyuşturucu satıcısı TNGTO ile iş konuşuyor. Uzak bir yere gitmesine rağmen, TNGTO'nun tüm mallarını deve alıcılar kapmış. Baoca sakin bir şekilde büyük bir sürprizim var diye cevap veriyor. Sahne değişiyor, deve alıcı LC'nin malikanesi. Baoca'nın sağ kolu Atay'ın, tek başına düşmanların kalesine dalıyor. İki efsanevi dövüş ustası var orada. Altay'ın düşmanları kolayca alt edip LC'yi canlı yakalıyor ve tapınağa götürüyor. Baoca elinde bir dosya fırlatıyor TNGTU'ya, LC'nin en yakın adamının aslında gizli bir polis olduğunu ortaya çıkarıyor. LC paniğe kapılıp ayağa kalkıyor ama Baoca acımadan onu vuruyor. Sonra TNGTU'ya saygıyla bir şans daha veriyor. Ama yer altında polislerin işlere karışması yasak. TNGTU hiç düşünmeden LC'yi öldürüp malları Baoca'ya satıyor. Tam işler bitti, ayrılırken Baoca LC'nin çakmağında bir sorun fark ediyor. Çakmağın içinde dinleme cihazı var. Bir anda polis arabaları olay yerine doluşuyor, özel tim bölgeyi abluka altına alıyor, duman bombaları atılıyor. İki taraf arasında kıyamet gibi çatışma başlıyor. Adamlar Baoca'yı korumaya çalışıyor, Altay'ın de birleşmeye kalkarken bomba ile yere devriliyor. Tam o sırada KHNGTC arabayla gelip Baoca'yı kurtarıyor. Kaos fırsatını değerlendiren Baoca kaçıyor, Altay'ın ise baygın kalıyor. 3 ay sonra Baoca hapisteki ATH'ni ziyaret ediyor, endişelenme, 3 yıl sonra hapisten çıkıp Hong Kong'da tekrar kahraman olacaksın, diyor. Baoca her şeyi ayarlamış, bir avukat tuttu ve Altay'ne aynı hücrede kalması için mahkum arkadaşı Tiusen'i bulmuş. Tiusen Hong Konglu, Çincesi çok iyi, hapishane hayatını çok iyi biliyor, ATH'nin her işine yardım ediyor. 3 yıl boyunca Tiusen adeta ATH'nin sağ kolu oluyor. Hapishanenin karanlık günlerini onun sayesinde atlatıyor. Ama çıkış günü yaklaşırken büyük bir sorun çıkıyor, KHNGTC kardeşini hapishaneye yolluyor, ATH'ni ortadan kaldırmak için. Baoca'nın sağlığı kötü ama Altay'ın hala güçlü. Yine de 3 yıl önceki patlamadan kalan şarapnel kafasında ciddi hasar bırakmış, dövüş yetenekleri etkilenmiş. Neyse ki TUSN her zaman yanında ve ikisi birlikte KHNGTC'nin adamlarını hallediyor. Altay'ın TUS'una çıkınca Hong Kong'a gelip kendisini bulmasını söylüyor. Ama bir ay boyunca TUCN'dan haber yok. Ta ki kardeşi kalp hastası olup acil ameliyat olana kadar. O zaman para kazanmak için Hong Kong'a gitmeye karar veriyor. Bir hafta sonra TUSN resmen ATH'nin çetesine katılıyor. Bu arada Baoca'nın sağlığı iyice kötüleşiyor, çete çok kritik bir dönemde.
Altay'ın ise İnanılmaz, devamı hemen geliyor. Ve kuşu kim olacak? Bu hala büyük bir muamma. Çete üyeleri kuşa destek veriyor çünkü o, QDNG adlı çetesiyle iş anlaşması yaptı. Ama TNGV kârı ikiye bölmek istiyor, herkes bu duruma kızdı. Altay'ın masaya vurup bağırdı, neden TNGV'den bu kadar korkuyorlar? Çünkü kuş korktuğu için TNGV 2 pay istedi. Bugün 2 pay, yarın 4 pay. Altay'ın liderine söz verdi, işi halledecek ve TNGV'nin herkese zarar vermesine izin vermeyecek. TNGV, QDNG limanından malları sıfır kayıpla taşıyacak. İş bittiğinde liderlik kesinlikle ATH'inde olacak. Altay'ın, adamı Miu Miu'ya TNGV ile görüşme ayarlamasını söyledi. Hem kavga hem pazarlık zamanı. TCU, ATH'in sağ kolu, TUSN için bir yer ayarlamak istiyor ama Altay'ın ona evinde kalmasını söylüyor. Bu, TUSN'a ne kadar güvendiğinin göstergesi. Ama bu güven ne yazık ki yanlış yerde çünkü TUSN aslında bitmemiş bir gizli polis. Kardeşini kurtarmak için ATH'in güvenini kazanmak ve çeteye dair delil toplamak zorunda. O gün Altay'ın adamlarıyla buluşmaya gider ama TNGV kibirli, ATH'ni küçümsüyor. Pazarlık kesinlikle bozulacak. Altay'ın sadece bekle orada dedi ve TUSN ile birlikte ayrıldı. O gece büyük fırtına çıktı. TUSN tek başına limana dalıp TNGV'nin adamlarını kışkırtıyor. Onlar da üstüne saldırdı ama küçük balıklarla dev koca balığı nasıl yener ki? Kafadaki adam durumu kötü görünce kaçıp takviye istedi. TUSN sakin, adeta fırtına öncesi sessizlik gibi. Yağmur altında sigarasını yakıyor, bekliyor. Çok geçmeden büyük bir kalabalık limana saldırdı. Kaslı bir adam, MNBA, öne çıktı ve TUSN'a tek başına mı geldin ha? Diye sordu. O anda arka planda ışıklar yandı, Miu Miu ve TCO adamlarıyla indi. Altay'ın de elinde şemsiye ile ortaya çıktı. Onlar zaten destek için buradaydı. Kavga patlak verdi, iki taraf birbirine girdi. TUSN, Miu Miu ve TCO ana güç oldular. Altay'ın yerdeki demir çubuğu alıp MNBA'yı denize fırlattı. Mızrak gibi demir adamın boynundan geçti, su kırmızıya boyandı. Savaş ATH'in grubunun zaferiyle bitti. Ama TUSN kötü haber aldı, kardeşi kalp yetmezliği çekiyor, acilen ameliyat olması lazım. Polis parayı henüz onaylamamış. TUSN endişeyle dolu, hiç bilmediği şey ise ATH'nin sohbeti duymuş olması. Altay'ın, iyilik ve vefa adamı. TUSN'a yardım ettiği için minnettar. Kardeşin ameliyatı için kendi cebinden para verdi. Polis TUSN'ın moralinin bozulmaması için doktor kılığına girmiş polisleri gönderdi ve ona gizliliği hatırlattı. Gizli polis olmak, kimliğini saklamak demek.
Gece lider Atin'le buluşmak istedi. Altay'ın, TCU ve Miu Miu'ya kalmalarını, Tiusen'in ise yalnız gitmesini söyledi. Liderle buluşmanın tek sebebi, Altay'ın, fazla ileri gitme. MN Bay'ı öldürmek gereksizdi. Altay'ın, liderin endişelenmemesi gerektiğini, hayatının kolay kolay alınamayacağını söyledi. Lider dinlemeyince gizlice birini aradı. Kısa süre sonra TNGV'nin adamları barı sardı. TUSN yolu kesenleri kesmek için canını dişine taktı ama Altay'ın büyük belaya girdi. Çok iyi dövüşen biriyle karşılaştı. Kavga sırasında şüpheli bir iğneyle vuruldu. Dişlerini sıkarak dayanıyor, gücünü toplayıp rakibini alt edip iğneyi kaptı ve tam boynuna sapladı. Öte yanda TUSN kuşatmayı açtı, baygın ATH'ni kurtarmaya koştu ama TNGV onu boğmaya çalıştı. Altay'ın kendine geldiğinde parmaklarının iki tanesinin kesildiğini fark etti. TNGV telefonla lideri arayıp geçiş ücretini iki katına çıkarmalarını istedi, ancak ATH'ni serbest bıraktılar. Kuş çok mutlu, TNGV, Altay'ın, Miu Miu ve TC'yi öldürmek istiyor. Miu Miu ve TCU boş durmaz, hemen ekip kurup ATH'ni kurtarmaya gidiyor. TCU Tiusun'a büyük merkezde kalmasını söyledi ama kuş Tiusun'u kendi tarafına çekmeye çalıştı. O gece TUSN kardeşini hastanede ziyaret etti, durumu polise bildirdi. Polise ATH'nin yerini tespit etmelerini istedi, sonra tek başına onu kurtarmaya gidecekti. Polis uyardı, kardeşlik masallara inanma, ATH'ni kaybedersen hala kuş var. TUSN sinirlendi, 3 yıl hapiste kaldı, ATH'nin güvenini kazandı, nasıl pes eder ki? Merhaba güzel insanlar. ATH'ni kurtarmak için kendisi gitmeye karar veriyor. Polis, Tiusun'a kardeşlik bağlarına fazla güvenmemesini söylüyor. Eğer ATH'nin bağlantıları koparsa, geriye TC kalır. TUSN bu duruma öfkeleniyor, 3 yıl hapiste kalıp ATH'nin güvenini kazanmışken, pes etmek kolay mı? Polisten, sadece bu bir kez kendisine güvenmesini istiyor. ATH'ni kurtarırsa kesinlikle önemli kanıtlar toplayacak. ATH'nin yerini öğrendikten sonra, TUSN kamyonette TNGV'nin karargahına dalıyor. Ayrıca TNGV'nin favori atını da yanında götürüyor. Bu karanlık çete lideri atına çok düşkün, bu yüzden ATH'ni serbest bırakmak zorunda kalıyor. Ancak atı görünce TNGV'nin adamları hemen ATH'ni kuşatıyor. İkisi sırt sırta verip amansız bir şekilde savaşıyor. TNGV korkuyla izliyor, konuşmakta süper ama dövüşün içindeyken zayıf kalıyor. Altay'ın ve TUSN daha da güçlü bir şekilde savaşmaya devam ediyor. Müzik alkış tam o sırada Miu Miu ve TCU araca atlayıp bir grup adamı yere seriyor. Miu Miu hemen arabadan inip Altay'ına yardım ediyor. TCU iki silah alıp TNGV'yi arıyor. Ama o, barın arkasına saklanıp ateş ediyor. TUSN bunu görünce, bir sopa kapıp TNGV'yi yere seriyor. Altay'ın silahı alıp ona neden o gün barda olduğunu soruyor. TNGV, ölmek üzereyken bile sır vermiyor. Altay'ın, onu ortadan kaldırmak zorunda kalıyor ve TCU'dan son bir istekte bulunuyor.
TCU, ölmeden önce Rolex saatini Tiusun'a veriyor, ona iyi yaşamasını ve ATH'ni hayal kırıklığına uğratmamasını tembihliyor. Daha fazla acı çekmek istemeyen TCU, ATH'den son bir kurşun istiyor. ATH'in, TNGV'nin telefonunda KHNGTC ile iletişim kurduğunu buluyor. Dışarıdaki düşmanlarla işbirliği yaptığı için idam cezası alacak. Sonunda ATH'nin halefini seçmeye karar veriyor ve çeteyi yönetmeye devam etmesini sağlıyor. ATH'nin göreve başladıktan sonraki ilk büyük işi 30 KG'lik bir mal alımına çıkmak. TUSN, polisle işbirliği yaparak bu fırsattan yararlanıp çeteyi çökertmek istiyor. Görevini tamamlayıp normal hayatına dönecek. Ancak, birlikte geçirdiği süre boyunca ATH'ni kardeşi gibi görmeye başladı. Hatta onu polise teslim olması için ikna etmeye çalışıyor. Polis, TUSN'ın saflığını alaycı bir şekilde eleştiriyor. Eğer kız kardeşi normal bir yaşam istiyorsa, en iyisi temkinli olmak. Bu sırada ikisi de bilgi çağının polis kokusunu aldığını bilmiyor. Bilgi çağı, ATH'nin TNGV tarafından yakalandığını öğreniyor. Bu bilgi, polisten sağlanıyor. Bilgi çağı, durumu gizli tutup Miu Miu ile gizlice buluşuyor ve ondan 2 gün içinde içerideki hainin kim olduğunu bulmasını istiyor. Miu Miu, TUSN'ın gerçek kimliğini ve kız kardeşini kendi başına götürdüğünü hemen araştırıyor. Hızla TUSN ile buluşmak için randevuya gidiyor. Miu Miu, dolambaçlı yolları bir kenara bırakıp Tiusun'a polis okuluna kabul edildiğini gösteren bir kağıt fırlatıyor. TUSN sakin bir şekilde yalan söylüyor. Aslında polis okulunda okumuş ama polislik iyi para kazandırmadığı için bu yola girmiş. Tam bu sırada Atay'ın ortaya çıkıyor ve Miu Miu'dan çözüm istemesini istiyor. Ancak Atay'ın, Miu Miu'ya bir tokat atıyor ve ona güveniyor. Ama Miu Miu, herhangi bir tehlikeyi göz ardı etmek istemiyor ve hemen TUSN'ı takip ediyor. Bir kurşun, TUSN'ın kolundan geçip tam kız kardeşinin kalbine saplanıyor. Aman tanrım! En sevdiği kişiyi kaybeden TUSN acı içinde Miu Miu'yu öldürmek istiyor. Neyse ki Atay'ın tam zamanında müdahale ediyor ve Miu Miu'yu Vietnam'a gönderiyor. Ona yeni bir hayat kurmasını ve bir daha geri dönmemesini söylüyor. Ama bu iş kolay değil, suç örgütü bunu asla affetmez. Grup içinde bir hain var ve Atay'ın lider olarak sorumlu tutuluyor. Şimdi Atay'ın Miu Miu'ya mi yoksa Tiusun'a mı inanacak? Silahı eline alıyor ama bir türlü tetiği çekemiyor. Miu Miu zor durumda bırakmak istemiyor, silahı kapıp suç örgütü liderini öldürmek istiyor ama koruması tarafından bıçaklanarak öldürülüyor. Miu Miu, ATH'nin kollarında can veriyor ve Tiusian'dan özür diliyor, kardeşini öldürmek istememişti. Miu Miu haksızlığa uğrayarak ölüyor. Birkaç gün sonra, TNG ile yapılacak büyük anlaşma günü geliyor. Polisler 3 yıldır sadece bugünü bekliyormuş. Ama anlaşmadan önce suç örgütü lideri yer değiştiriyor. Polisler çöküyor ama sadece gölgeleri yakalayabiliyor. Polisler yerde Tiusun'a ait bir sigara kutusu buluyor, ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar.
Öte yanda suç örgütü ve adamları otelde buluşuyor. Malları kontrol eden taraflar ardından takas yapıyor, her şey sorunsuz ilerliyor. TUSN endişeli, suç örgütü lideri onu teselli ediyor, polisler buraya gelemez. Sonra bir kağıt çıkarıyor. TUSN ifadesi değişiyor, Altay'ın yanına yaklaşıyor ve sigara paketine yapıştırılmış o otel adını görüyor. Şimdi Altay'ın TUSN'ın gizli polis olduğunu kabul etmek zorunda kalıyor. Hızlıca suç örgütü liderinin yanındaki adamın silahını kapıyor. Adam tekerlekli sandalyeden kalkıyor, meğerse sakat değilmiş ve ATH'ni öldürmek istiyormuş. O gün barda pusu kuran Altay'ın değilmiş, o ihbarı suç örgütü lideri vermiş. Lider, ATH'nin ukala tavrından hoşlanmıyor, gizlice adamlarını yok etmeye başlamış. Tam suç örgütü lideri ATH'ni bitirmek üzereyken, yukarıdan bir el bombası atılıyor. Sonra KNGTC Türkçe uyarlama, Kartal silahlara dalıyor ve Altay'ına bir silah fırlatıyor. İkisi hızla adamları hallediyor ve saklanan Tiu'yu buluyorlar. Ne oluyor burada? Meğerse suç örgütü lideri tarafından terk edilen Kartal, ATH'ni bulmuş ve onunla birlikte hareket ediyormuş. O gün Altay'ın, Kartal'ın kardeşini öldürmemiş, tam tersine saklamış. Kartal suç örgütü liderine saldırmak istiyor ama koruması engelliyor. Altay'ın ve koruma ölüm kalım savaşı veriyor. Koruma güçlü ama Altay'ın zorlukta. Tam o sırada TUSN beklenmedik şekilde ayağa kalkıyor ve savaşın içine dalıyor. MRATH'in tavsiyesiyle koruyucu yelek giymiş. Suç örgütü lideri durumu kötü görünce sürünerek silah almaya çalışıyor. Altay'ın ve TUSN hızla lideri etkisiz hale getiriyor. TUSN fırsatı değerlendirip adamın kolunu bıçaklıyor. Lider hemen polisi arıyor. Koruma saldırmak istiyor ama Altay'ın onu masaya fırlatıyor ve silahı alıyor. Hadi bakalım, devamı da var. Merhaba güzel insanlar. Aksiyon sahnesi başlıyor. Aydın, düşmanı vurmak üzereyken, Küçük Dağ silahını kafasına dayıyor. Küçük Dağ, Aydın'dan silahı bırakıp teslim olmasını istiyor, yasal merhamet karşılığında. Ama Aydın kabul etmiyor, ikisi birbirine silah doğrultuyor. Aydın, Küçük Dağ'ın sözlerini umursamadan yavaşça düşmana yaklaşıyor. İnanılmaz. Meğerse 3 yıl önce Aydın, düşman çetesine sızmış gizli polismiş. Ne yazık ki, tapınaktaki o tehlikeli anlaşmada adamının kimliği ortaya çıkmış ve vurulmuş. Ayrıca kafasındaki mermi, ölümcül bir risk yaratıyormuş. Aydın, ölmeden önce düşmanı öldürmek istiyor. Küçük Dağ, delilleri kız kardeşinin kamerasına sakladığını söylüyor. Tam o anda polisler baskın yapıyor, Aydın yakalanıyor ve gizli polis olduğu ortaya çıkıyor. Ama işler burada bitmiyor. Aydın cinayet suçuyla da yüzleşiyor ama karar verilemeden beyin kanaması geçirip hayatını kaybediyor. Delilleri sayesinde polis, suç çetesini çökertiyor. Küçük Dağ tekrar polis oluyor. Film burada sona eriyor. Aman tanrım, usta oyuncuların bu kadar düşmesi ve böyle online filmde oynaması üzücü.
Hadi bakalım. Hong Kong'un aksiyon ve suç filmlerindeki gücü bu filmde yok. Senaryo deli gibi boşluklarla dolu, özellikle Aydın'ın kimliğinin son dakikada açıklanması, çok zorlama ve önceden hiç ipucu yok. Sadece filmdeki dövüş sahneleri biraz iyi hazırlanmış, onun dışında pek bir şey yok. Gerçekten harika ama maalesef bu film beklentileri karşılamıyor. Sizce ne olacak? Beklenmedik bir final mi göreceğiz? Duygusal an. İşte böyle, bu filmden alınacak dersler çok. Ama şunu söylemek lazım, dövüş sahneleri gerçekten iyiydi. Merakla bekliyorum, başka ne sürprizler varmış. Tam ayrılacaklar ki Buğday ve Atilla tabutu getiriyor. Buğday onlara babasının ve kardeşlerinin tabutu korumak için canlarını feda ettiğini anlatıyor. Herkes saygıyla başını eğip büyük fedakarlığa teşekkür ediyor. Tatlı anlara tanık olalım. Buğday, babası ve amcalarıyla mutlu anlarını hatırlıyor ama artık onları göremeyeceğini anlıyor. Mağarada ikizler ile Vural kaçıyor ama Vural ihanette bulunmuş. İkizler Vural'ı öldürmek istiyor ama bunun bedelini biliyor, huzur içinde yaşayamaz. Sonunda gökyüzü onu cezalandırıyor, öldürülmeden ölümü yok. Cennet ve Yer Adaletleri filmi burada sona eriyor. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Merhaba ve bir sonraki buluşmamıza kadar.